Güneş yükselmeden kuşluk yerine bir adam camiden döndü evine. Oturdu sessizce yer minderine. Kızı bayram dedi yalın ayaklı. Adam bayram dedi tam ağlamaklı. El öpüldükçe içi burkuldu. Konuşmak istedi, dili tutuldu. Güç bela ağzından bir of kurtuldu. Oğlu bayram dedi sırtı yamalı. Adam he ya dedi gözü kapalı. Düşündü kış yakın, evde odun yok. Tenekede yağ yok, çuvalda un yok. Yok yoka karışmış. Tuz yok, sabun yok. Avrat bayram dedi eğdi başını. Adam evet dedi sıktı dişini.